Programımıza başvurdunuz ve başvurunuzda demişsiniz ki ben evliliğimin yıkılmasını istemiyorum demişsiniz.
Evet. Evet.
Kaç yıldır evlisiniz?
kırk beş yıldır evliyiz.
kırk beş yıldır evlisiniz. İsmi ne eşinizin?
Gülseren Hanım.
Gülseren. E Hüsnü Bey, evliliğinizin neden yıkılacağını düşündünüz kırk beş yıldan sonra?
Ne bileyim öyle hissettim kendimi. Eksik gördüm kendimi.
Bir şeylerin eksik olduğunu düşündünüz.
Evet.
Eşiniz nasıl biri?
Çok cıvıl cıvıl maşallah. Yani insanın kaynaştırır, güldürür. Yani huzur verir.
Huzur verir.
Evet.
Siz daha mı sakinsiniz? Daha böyle şey gibi.
Yani öyle hissediyorum kendimi. O eksiklerimi tamamlamaya çalışıyor. Sağ olsun. Melek gibi kadındır.
Maşallah. Nasıl tanıştınız Gülseren Hanım'la?
Bir düğün
Merasiminde.
merasiminde tanıştık. Gözüme hoş geldi, iyi geldi. Dedik, bir not yazdım.
Ne notu?
Yani benimle çıkar mısın diye.
Benimle gezer misin, tozar mısın diye.
Gezer misin? Evet.
Ha.
O da aldı, kabul etti.
Kabul etti.
Ondan sonra öyle öyle tanıştık.
Sevdiniz birbirinizi iyice.
Sevdik.
Sonra evlendiniz.
Sonra evlendik.
Eşinize nasıl bir evlilik teklifinde bulundunuz?
O zaman bizim zamanımızda öyle şey yapma yoktu yani öyle evlilik işi. Biz not yazdık. Benimle evlenir misin?
Hep notlarla mı götürdünüz siz işi?
Evet.
<laughs> Benimle gezer misin, benimle tozar mısın not. Ne yaptınız, benimle evlenir misin diye not mu yazdınız?
Evet. Not yazdım.
Not yazdınız. Ne dedi?
O da nasipse olur dedi.
Nasipse olur dedi. Çok güzel.
Ayşegül Hanım, evliliğimi bile teklif edemedim. Ve bu benim içime çok dert oldu.
Eşinizle e, çocuğunuz var mı?
Yok. Olmadı.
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 Anladım. Bu problem oldu mu hiç aranızda?
Olmadı şu ana kadar. Yani aramızda öyle bir çocuk eksikliğini görmedik. Çünkü bütün çocuklar bizimdi.
Aa, çok güzel, çok güzel. Nereleri gezerdiniz Gülseren Hanım'la?
Yani sinemaya giderdik. Böyle sahili gezerdik.
Sizin zamanınızda, sizin vaktinizde biraz daha zor değil miydi sanki hani bu gez?
Çok zordu. Yani bizim büyüklerimiz öyle aldır güldür gezelim tozalım etmezlerdi.
Müsaade etmezlerdi. E nasıl müsaade alabiliyordunuz?
Böyle işte kaçamak arada giderdik yani öyle pek sık gidemezdik.
Kaçamak. Ama ne kadar heyecanlı oluyordur o anlar.
Çok güzel oluyordu. Onun tadı başkaydı.
Öyle mi? Eskilerin tadı hakikaten hala e, başka galiba.
Aynen öyle.
Güzel gitti yani, cıvıl cıvıl. Her zaman neşelendirir beni. Hiç, hiç.
Siz eşinizi seviyorsunuz.
Çok seviyorum.
Eşinizin kalbini kırdınız mı hiç?
Pek kırdığımı hatırlamıyorum.
İyi geçinirdiniz yani.
İyi geçinirdim.
Birbirinizi bir süre tanımışsınız ama ailelerinizle aranız nasıldı? İyi geçinir miydi aile?
Ailemizle aramız çok iyiydi maşallah. Yani öyle bir
Eşinizin ailesiyle bir sorun yaşamadınız.
sorun yaşamadık yani.
O da sizinkiyle yaşamadı.
Aynen öyle.
Ağzınızdan cımbızla alıyorum lafları Hüsnü Bey. <laughs> İnşallah eşinizle tanışacağım.
Ne yapalım? Biz bir eksiğimiz işte ondan oldu.
Öyle mi? Aa.
Ondan size müracaat ettim ki yardım edin.
Eksik olarak yok, hiç eksik olarak görmeyin. Ee, her zaman herkes e, içindeki her şeyi öyle kolay kolay ifade edemeyebilir.
Evet.
Değil mi? Öyle değil midir? Hani böyle fırtınalar kopar bazen içimizde ama
Onu haykırmak istiyorsun, haykıramıyorsun.
diyemeyiz. Evet, söyleyemeyiz karşımızdakine. Aslında şurası neler söylemek ister ama böyle kalırsınız.
Bağırmak, çağırmak, haykırmak istiyorum böyle.
İstersiniz değil mi?
Aynen.
Değil mi?
Ben seni seviyorum diye. Ama ona söyleyemiyorum çünkü.
Aa, söylemişsinizdir canım kırk beş yılda.
Ya söyledim tabii de yani her zaman söyleyemiyordum. Onun eksikliğiyle.
O size söyler mi?
Çok her zaman söylerim.
Her zaman söyler. Ne yapar?
Her zaman söyler.
Sabah uyanır seviyorum, akşam yatıyor seviyorum. Ah çok güzel.
Aynen öyle.
<laughs> Ne kadar şanslısınız.
O yönden şanslıyımdır.
Çok şanslısınız.
Evet.
Seni seviyorum demek çok güzel bir şey. Her zaman böyle dile getiremiyoruz. Ne bileyim çekiniyoruz belki ama söyleyelim ya. Bu güzel bir şey. Seni seviyorum diyelim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ne güzel anlatıyorsunuz.
Peki eşinize sürpriz yapmayı sever misiniz? Ya da o size yapmayı sever mi?
O çok sever de ben pek öyle şey düşünemiyorum yani eksik hissediyorum kendimi.
Hiç sürpriz yapmadınız mı?
İşte yapıyorum şimdi.
Şimdi yapıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Bu çok büyük bir sürpriz olacak ama galiba değil mi?
Yani inşallah.
Ee, izliyor mudur acaba programımızı?
İzlemektedir inşallah.
İzlemektedir inşallah. Aslında e, henüz izlememişse daha mı büyük sürpriz olur acaba?
Olabilir. Sizin programınızı sevdik. Aklıma geldi dedim bu eksikliği sizin sayenizde yükseltmeye çalışıyorum.
Ya çok enteresan bir şey bu. Hani birbirini epeydir görmeyen insanları falan yan yana getiriyoruz ama kırk beş yıldır aynı evde oturan, birbirini gören, birbirini seven insanları herhangi bir yerde, bilmiyorum şimdi, Biz sürprizle tekrar bir araya getirip onlara başka bir şeyler yaşatacağız. Öyle olacak değil mi?
İnşallah.
İnşallah. Peki Hüsnü Bey, sizin yapamadığınız ama bizim sizin için yapabileceğimiz ne aslında?
Ayşegül Hanım, ben genç yaşta evlendim. Gezmek, tozmak şeyini bilmiyorum. yirmi beşinci yıl dönümünde bir yüzük almak istedim. Ama param yoktu, alamadım. Yoksulluk yüzünden yapmak istediğim şeyleri yapamadım. Eşim bana her zaman sürpriz yapar ama ben ona hiç yapamadım. Ayşegül Hanım, biz böyle görmedik ki. Ne ailemden ne çevremden bunları göremedik. Öyle içime dert oldu ki
Terk etse yeridir yani.
terk etse yeridir.
Anlıyorum ben sizi. Böyle durumda olan çok insan var değil mi? Aslında sevdiği için bir sürü şey yapmak istiyor ama bir takım sebepler yüzünden yapamıyor.
Yani kendimde bir eksik gördüm. O eksikliği sizin tamamlamanızı rica etmek istedim. Onun için böyle içimde dert oldu. Haykırmak istiyorum. Televizyonlara çıkıp bağırmak istiyorum.
Eşiniz size her zaman açık, neşeli, canlı, ne demek istediğini yahut içinden gelen her şeyi söylüyor ama siz söyleyemiyorsunuz.
Ben söyleyemiyorum. Yani onun ezikliği içinde olduğum için bazen geceleri gözümle uyku girmiyor. Gözümde uykular kaçıyor.
Uyanıyorsunuz, ben Gülseren için hiçbir şey yapamıyorum mu diyorsunuz.
Evet. Yapamıyorum. Onun için haykırmak istedim.
Siz e, eşinizle bir şeyleri böyle daha güzelleştirmek adına, bir şeyleri e, ona hatırlatmak adına e, şirin, güzel bir şeyler yapmak istiyorsunuz galiba.
Aynen öyle.
Hiç düşündünüz mü ne yapabilirim diye?
İşte düşündüm işte sizin programınıza katılayım dedim.
Düşündüm, size başvurdum diyorsunuz.
Size başvurdum.
Siz bir şey yapın diyorsunuz yani bize.
Evet. Yardım istedim sizden.